Dikkat edilirse K'nın olduğu satırda B, D, A, C sıralaması var. O halde bu sıralamayı yapacak olursak B 3 kat olduğundan, D 1 kat olduğundan, A 4 kat ve C de 2 kattır. Soldan baktığımız takdirde B ve A okunabiliyor. O halde K sayımız 2 harfin okunduğunu anlatır. M'nin bulunduğu satırda ise D, B, C, A sıralaması, yani D ifadesi tek katlı, B ifadesi 3 katlı, C ifadesi 2 katlı ve A ifadesi 4 katlı olduğundan dikkat edilirse D, B ve A okunabiliyor. O halde 3 farklı harf okunabiliyor. Öte yandan alttan baktığımız zaman L'nin olduğu sütunda A 4 kat olduğu için arkadakileri zaten okunamayacaktır. Yani sadece bir harf okunacağından 2, 3 ve 1'in toplamı 6 olarak bulunur.